Deneme Tahtası'ndan selam herkese. Sizden gelenler serisi gerçekten çok iyi gidiyor. İki arkadaşımız daha video yolladı. Mehmet ve Murat. Onların da çok güzel bir YouTube kanalı var. Birazdan onlar da bahsedecekler. Hem bana yolladıkları videoyu size göstereceğim, hem de aynı zamanda kendi kanallarında Honda Spacy ile ilgili çok güzel bir inceleme yapmışlar. Oradaki inceleme videosundan da bir bölüm daha göstereceğim. Mutlaka Murat'ın ve Mehmet'in de kanalına abone olun isterim. Bu kanalda aynı zamanda diğer arkadaşların YouTube kanallarında özellikle yeni başlayan, çok fazla takipçisi olmayanlara da yardımcı olmak istiyorum. Bu şekilde kanalda çok güzel büyüyor. Şimdi Murat ve Mehmet'i izleyelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat Yılmaz ve kardeşim Mehmet Aydınkal.
Mehmet Aydınkal.
Murat Yılmaz T V YouTube kanalı ve Bir Bilene Sor YouTube kanalına içerik üreten e, motosiklet sever dostlar olarak, arkadaşlar olarak bu videoyu sevgili deneme tahtasından Erkin Yeşil için çekiyoruz.
Birbirlerine Sor YouTube kanalı.
Erkin Yeşil'in kanalında yayınlanması için çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ne diyelim Mehmet? Buyur.
Valla Erkin abiyi severek takip ediyoruz. Böyle bir sizden gelenler diye bir bölüm oluşturdu.
Evet.
Biz de bir video çekelim derken, yani böyle kendi motorlarımızla ilgili video çekelim derken Erkin abiyi de unutmadık.
İlgiyle izliyoruz onu.
Ona da bir video çekelim dedik. Kendisini zevkle takip ediyoruz. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. E, Deneme Tahtası kanalı ile ilgili. Benim geç keşfettiğim bir kanal.
Evet.
Şimdi Nepal serisine başlamıştım. Onu bitirdim. Norveç serisinde de birkaç bölüm kaldı. Gerçekten çok güzel videolar gelmiş. Kendim böyle onunla beraber geziyormuş gibi hissettim.
Aynen ben de öyle.
Kendisine de böyle bir destek olmak amacıyla biz de bir video gönderelim dedik.
Aynen. Biz de Ben de ben de yakından takip ediyorum.
Ee, severek takip ediyoruz kendisini. Başarılar.
Dediği gibi e, Norveç serisi ve e, Nepal serisini takip ediyoruz. Videolarını severek izliyorum ve motosiklet sever dostlar için, e, motosiklet camiası için bir şeyler yaptığı için de ben kendi adıma çok mutluyum. Yani gerçekten ne diyeyim, yani çok faydalı videolar çekiyor, güzel videolar çekiyor. Video izlerken keyif alıyorum, zevk alıyorum, bilgi sahibi oluyorum. Gör, gitmediğimiz, görmediğimiz yerlerde neler oluyor, neler yaşanıyor sahibi oluyorum arkadaşlar.
Gitmiş kadar olduk yani. <laughs>
Vallahi biz de işte Enduro sahibi insanlarız. Ben de Suzuki V-Strom var. Kardeşimde de Honda Varadero var. Bizim de hayallerimiz var. Biz de bir yerlere gitmek istiyoruz. Bir yerlerde yol yap yol yapmak istiyoruz. Gezmek istiyoruz sürekli. Vallahi ne, şu an ne diyeceğimi bilemiyorum yani bir şey.
Bizim, bizim için de bir, ya böyle bir kanalın olması bizim için de bir ilham veren bir şey oldu yani.
<laughs>
Ben gerçekten izledikten sonra e, bazı önyargılarım vardı işte yapabilir miyiz falan diye. Bir de Erkin abinin şöyle bir tarzı var.
Evet.
Hani buradan da hani ona video çekiyoruz diye öyle övüyormuş gibi değil. Gerçekten severek takip ediyorum ve bana çok şey öğretti.
Aynen ben de öyle yani. Evet.
Hani onun e, anlatış tarzında şöyle bir şey var. Gittiğin yerlerdeki kamp noktalarını falan söylüyor, işte fiyatlardan bahsediyor falan. Benim için çok faydalı oldu. Şimdi aşağı yukarı yine bir rota çiziyorduk biz kendimiz, bir şeyler yapıyorduk ama işte orada nelerle karşılaşıp da neler yaşayacağımızı bilmediğimiz için bu bu içerikler, bu videolar benim için e, çok şey oldu. Hatta onun gittiği bazı yerleri de kendi işte point olarak ekledim. Bazı kampingleri. E, yani ya inşallah biz de bir gün e, gitme hayalimiz var.
Yolumuz düşerse biz de gideriz diyorsun.
Şu an e, Erkin abinin videolarla yetiniyoruz.
Bu arada da e, mütevaziliğinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hani çok yardımcı oluyor. Motor sever dostlara çok yardımcı oluyor. Çok beğenerek izliyorum yani. Beğenerek takip ediyorum. Siz de arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Gezmekten çekinmeyin. Hayallerinizin peşinden koşun. Biz de işte e, Dediğim gibi endurolarımız var. En kısa zamanda, en kısa sürede bir yerlere gitmek istiyoruz. Fakat bildiğiniz korona muhabbetinden dolayı ev hapsindeyiz. Bir yere çıkamıyoruz. Maalesef çıkamıyoruz ama içimiz yanıyor yani. Şu an alev alev yanıyoruz. En kısa sürede bir yerlere gitmek istiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Evet Mehmet.
Vallahi abi e, inşallah şu korona muhabbeti bittikten sonra bizim de güzel bir rotamız olacak.
İnşallah yani benim
İnşallah beraber biz hatta en çok konuştuğumuz şey İran tarafına gitmekti.
evet İran tarafına gitmek.
Erkin abi de gitmişti o taraflara.
O, onu da, onu da izledik.
Çok güzel anılar var hatta orada.
İran videolarını da izledim.
Onu da izledik. Orası bizi biraz daha heyecanlandırdı.
Tabii ki yani şimdi mesela ön yargılarımız oluyor. İran hakkında bilmediğimiz konular oluyordu. İran çok farklı düşünceler içerisindeyim ama e, videoları izledikten sonra, yani mesela özellikle Erkin'in, sevgili Erkin'in videolarını izledikten sonra kafamda böyle bir şimşekler çaktı. Ya niye olmasın falan. İşte göründüğü gibi değilmiş. Olay çok farklıymış falan oldu. Şimdi öyle bir rota belirlemek istiyorum yani ben de. İran yapabiliriz yani.
Vallahi yapabiliriz. O da işte yüksek C C motorları almıyor şeyleri vardı.
Muhabbeti var ama işte kimisi alıyor diyor, kimisi almıyor diyor.
Yani
Yani iki yüz elli C C'den yukarı değil mi?
evet.
iki yüz elli C C'den.
Erkin abi de bizi aydınlatırsa, biz biraz araştırdık ama çok bilgi kirliliği var.
Evet, şu an son günlerde nedir onu bilmiyoruz yani. Şu an Mayıs.
Yani satıp C R F L mi alalım yoksa <laughs> yani?
<laughs> Evet yani bunlarla girebilir miyiz, giremez miyiz bilmiyoruz arkadaşlar.
Çünkü gideceğiz o taraflara gibi gözüküyor.
Onu da araştıracağız inşallah. Böyle bakalım. Son söylemek istediğim şey, fazla uzatmayalım.
Erkin, Erkin abinin kanalı ve Murat Yılmaz T V birbirine sor. Kanalımızı takip ederseniz çok seviniriz.
Evet arkadaşlar.
Bu arada Erkin abi yirmi altı bin abonesi vardı son baktığımda. Onun da bir an önce otuz bin aboneye gelip katıl butonunu aktif edebilirse biz de elimizden geldiği kadar ona ufak da olsa destekte bulunmak isteriz. Ve tüm cami olarak da biz Manisa bölgesi olarak da aynı şekilde düşünüyoruz.
Evet.
Erkin abiyi de Sahil Festivali'nde görmüştük.
Evet.
Orada video çekmişti. Yani bunu gerçekten bu içeriği çektiğimiz için değil, gerçekten Erkin abi bir şeyler başarmaya çalışıyor. Biz de onun için e, kanalına destek olursak yani bizim için de çok iyi olur.
Biz de destek olalım.
Yeni yerler görmüş oluruz onun sayesinde ve bizim hayallerimiz için de bizden önce o bir adım at.
Erkin Yeşil'in, sevgili Erkin Yeşil bu tarafa da yolun düşerse burada da her zaman bir açık kapınız olduğunu unutmayın. Burada bekliyoruz sizi. Turgutlu'dayız arkadaşlar. Manisa Turgutlu'da. Bu arada Türkiye genelinde kişi başına en fazla motosiklet düşen yer burası. Bunu da bilmeyen varsa söylemiş olalım buradan.
Evet.
Dediğim gibi burada da e, motosiklet sever dostların e, motosiklet kanallarına desteklerini bekliyoruz. Dediğim deneme tahtası, Birbirlerine Sor, Murat Yılmaz T V. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanallarımıza abone olursanız bizi çok memnun edersiniz. Biz de sizler için faydalı videolar üretmeye devam ederiz. Yeterli mi?
Yeterli. Teşekkür ederiz buradan.
Hepiniz, hepinize inşallah.
İnşallah bu videomuz da yayınlanacak.
Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konuğumuz Honda Spacy Alpha. Bu scooter arkadaşlar Honda'nın gerçekten en çok satan ürünlerinden bir tanesi. Neye göre diyeceksiniz? E, malum biliyorsunuz ülkemizde pizzacıların veya ne bileyim pidecilerin veya işte e, paket servis yapan elemanların en çok tercih ettiği motorlardan bir tanesi. Bunun sebebi en başta yakıtın ekonomik olması, sağlamlığı, dayanıklı olması ve Honda kalitesi, yani Honda'nın kalitesi burada ön plana çıkıyor arkadaşlar. Ben size bu motorun teknik özelliklerinden kısaca bahsedeyim. Motorumuz yüz sekiz C C, boş ağırlığı yüz altı kilo, sekiz nokta dört beygir güç üretiyor, dokuz nokta dört Newton'da torku var arkadaşlar. Litresi de altı nokta dört litre. Yani yakıtı şöyle söyleyeyim size, e, yaklaşık bir litre ile aşağı yukarı kırk kilometre falan gidiyor arkadaşlar. Şimdi tasarımından da kısaca bahsedeyim size. Arkadaşlar motor gerçekten estetik, güzel bir motor. Bu motorlarda, skuterlarda en büyük avantajlardan bir tanesi bu öndeki boşluk. Malum biliyorsunuz yani, e, ülkemizde biz eşya taşımayı çok seviyoruz. Yani burada valiz taşıyanı bile gördüm. Yani kocaman bir valiz taşıyanı bile gördüm. Yani ayağınızı şöyle koyduğunuzda önünüzde koskocaman bir alan çıkıyor. Bu alana istediğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz. Paket taşıyabiliyorsunuz. Ne bileyim eşya taşıyabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj oluyor. Yani motorun şu ön kısmında bulunan karbon görünüm beni gerçekten cezbetti. Yani, e, aynaların aynı şekil gövde renginde olması, kilometre saatinin geniş, parlak ve net okunur olması. Ondan sonra ne bileyim yani şu rahatlık, konfor. Yani oturuş pozisyonunu da ben size göstereyim. Motora oturduğunuzda ortaya çıkan görüntü bu şekilde. Yani ayakların tamamen yere değiyor, topuklarımla beraber değiyor ve hatta boşluk bile kalıyor. Yani bir bayan arkadaşlar bile çok rahat kullanabilir. Frenlerden bahsedeyim. Frenlerde kombine fren sistemi var. Honda'ların, bazı Honda'larda olan özelliklerden bir tanesi. Yani ön freni sıktığınızda bir miktar arka freni sıkıyor. Arka freni de sıktığınızda bir miktar ön freni sıkıyor. Bu oran zannedersem yüzde kırk falan olması lazım. yüzde otuz veya yüzde kırk oranında olması lazım yanılmıyorsam. Selektör uzun kısa uzun kısa burada. Kornası burada. E, marş butonu burada ve sağ tarafta da stop düğmesi var. Otomatik stop düğmesi var. Başka neden bahsedelim? Şurada kancası var. Çok güzel bir kanca yapmışlar. Yani pazara gittiniz, alışveriş yaptınız, poşetiniz var elinizde. Getirip poşetinizi buraya asabiliyorsunuz. Burada küçük bir torpido gözü var. Torpido gözünde de ufak tefek eşyalarınızı saklayabilirsiniz. Ee, bagaj da var arkadaşlar. Ama bagaja tam bir kask sığmıyor. Yani normal scooterların yarım kaskları rahat rahat sığar. Ama bütün bir kaskı sığdıramıyorsunuz içine. Onu da söyleyeyim. Denedik çünkü olmadı. Şurada ayak basma yerlerimiz var. Ayak, arkadaki yolcunun, artçının ayak basma yerlerini bu şekilde açmalı ve kapatmalı yapmışlar. Aynı şekilde sağ tarafta da. Arkadaşlar gövde plastik ama boyası çok güzel. Sedefli bir boya var üstünde. Beyaz sedefli bir boya atmışlar. Biz alırken koruma demiri de taktırmıştık. Yani şu şekilde koruma demiri de takabiliyorsunuz. Yani yandan, sağdan, soldan gelebilecek darbelere karşı da e, bu motorunuzun gövdesinin e, zarar görmesini engelliyor arkadaşlar.
Bu motorda en büyük avantajlardan bir tanesi de ne diyeceksiniz? Hemen söylüyorum. Arka tekerin mafsalın tek olması. Yani bu size ne gibi bir avantaj sağlıyor? Yolda giderken lastiğiniz patladı, bir sıkıntı oldu. Yani motoru bile götüremezsiniz. Olduğunuz yerde tek bir anahtarla e, arka lastiği söküp tamirciye götürüp e, lastiği yamatıp tekrar gelip tek başınıza e, bunu buraya yerine takabilirsiniz arkadaşlar. Motorun sesi çok güzel. Daha doğrusu sessiz. Çok sessiz çalışıyor. Şimdi onu da göstereyim size. Şöyle. Çalıştığı duyulmuyor desem yeri var arkadaşlar. Tabii bu sehpaya da bağlı. Sehpayı kapatmanız gerekiyor. Sehpayı kapatmadan çalışmıyor. Şu an motor çalıştı. Evet. Ses duyuluyor mu bilmiyorum. Şöyle yaklaştırayım. İnanılmaz derecede sessiz çalışıyor arkadaşlar. Yani gerçekten sesi duyulmuyor desem yeri var. Burada da start stop var. Kontağımızı kapatalım. Ha bir de şunu da göstereyim. Çalıştırdık. Yan, sah- yan sehpada emniyet var. Yan sehpayı açtığınızda motor otomatik olarak duruyor. Şeyden, frenlerden bahsedelim. Ee, önde tek disk var arkadaşlar. Disk frenle durduruyor. Ön fren. Ön fren gerçekten çok iyi bu arada. Denedim. Arkada da kampana fren var ama kötü değil. Yani kampana olması e, kötü olduğu anlamına gelmiyor. Frenler gayet güzel. Frenlerden bahsettik. Önde tek disk, arkada kampana. Ön fren de gayet güzel yerinde tutuyor. Arka fren de gayet güzel yerinde tutuyor arkadaşlar. Eksik bir e, öyle hani tutmayayım gibi şey yok. Peki bu motor üzerine oturduğunuzda yolda giderken size neler hissettiriyor? Ondan da bahsedeyim. Arkadaşlar bir kere dediğim gibi inanılmaz derecede sessiz çalışıyor motor. Ve çok rahat ve çok konforlu. Hiçbir yerinden yani şöyle tak tuk çıt çut hiçbir ses yok. Gayet sessiz. Yani altınızda sanki bir ne bileyim bir uçan halı var gibi. Ee, motor resmen altınızdan kayıyor. Yani çok rahat bir şekilde gidiyor. Hiç zorlanmıyor. Çekişi gayet yerinde. Ee, bir scooter'a göre motor gücü ve torku gayet iyi. Yani şehir içi için çok çok iyi. Hatta ve hatta yolda gelirken şunu düşündüm. Yani kısa mesafelere ne bileyim biz işte Turgutlu'dayız biliyorsunuz. İşte Kuşadası, Çeşme, Foça. Ha Çeşme biraz otoban uzak olabilir. Biraz yolda sıkıntı çekebilirsiniz ama yani kısa mesafeler, deniz kıyısı yerlere mesela hafta sonu kaçamaklarında e, iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani mesela bir Foça'ya gideyim geleyim, bir işte Kuşadası'na gideyim geleyim derseniz yani bu sizin işinizi şehir içinden çok şehir dışında bile işinizi görür gibime geliyor. Yakıtı da üstelik çok ekonomik. Hani bu yakıtla hafta sonumu değerlendireyim veya ne bileyim işte eşinizi, kız arkadaşınızı, çocuğunuzu alıp e, yola da çıkabilirsiniz.
Bu arada belirtmeyi de unuttum arkadaşlar. Motorumuz enjeksiyonlu bir motor. Full enjeksiyonlu bir motor. Onu da belirtmek istiyorum. E, ateşlemesi falan gayet güzel. E, çekişi güçlü, seri, atik bir motor arkadaşlar. Sinyaller de çok güzel bir yere konumlandırılmış. Direksiyona e, bir gövdeye bağlanmış sabit bir şekilde. Yani bir çıkıntı falan yapmıyor. Bu da güzel bir ayrıntı. Sinyallerin yanması falan gayet güzel. Farın aydınlatması. Ee, güzel bir motosiklet arkadaşlar. Alacak olanlara tavsiye ederim. Ben beğendim. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.